Biz halkız. Yasal bir eylem yapıyoruz.
Otomobil devlerinde üretim durdu. İşveren ve sendikalar ne yapacağını şaşırdı.
Bizi savunan bir sendika istiyoruz. Bize eşkıyalık yapan insanları istemiyoruz.
Renault, Tofaş, Mako, Coşkunöz, Ototrim derken Valeo'da da hareketlilik başladı. İşçiler her an eyleme başlayabilir.
Türk Metal'i kesinlikle bir daha bu fabrikada istemiyoruz. Bu süreçten dolayı hiç kimsenin işinden olmamasını istiyoruz. Boştaki yapılan sözleşmeye sözleşme baz alınarak aynı hakların, tamamen aynı hakların buradaki bütün arkadaşlara da verilmesini istiyoruz.
Türk Metal'e bağlı yirmi bine yakın işçi sendikaya tepki ve ücretlerin iyileştirilmesi için üretimi durdurdu. Dört firmaya yedek parça üreten Ototrim fabrikasındaki işçiler İstiklal Marşı okuyarak eyleme başladı. Her yer Renault, her yer direniş diyen işçiler haklarını alana kadar üretime başlamayacak. Renault ve Tofaş işvereni ise savcılığa suç duyurusunda bulundu. Eylemin sekizinci gününde savcılık tarafından gönderilen tebligatla işçi önderleri ifadeye çağrıldı.
Hepsini bekliyoruz buraya. Gelsinler, bu aile ortamını görsünler. Bizim nasıl insanlar olduğumuzu görsünler.
İşçilerin yanıtı ise ölmek var, dönmek yok. on bini aşkın aracın üretilmediği Renault fabrikasında işçilere firma yetkilileri tarafından işinize dönün, maddi iyileştirme yapalım mesajları gönderildi.
Zor durumda bırakanlar, bu noktaya getirenler aslında işveren ve sendikadır. Yani burada bu insanların burada durmasının tek sebebi de bunlardır. Tamamen haksızlığın, emeğin mücadelesini veriyoruz.
Tofaş'ta ise yetkililer işçilerle görüşmek üzere fabrikaya gitti. İşçilerse fabrika önünde oturma eylemi başlattı.
Bizim yani bizim isteklerimiz karşılansın. Biz bugün içeri girip işbaşı yapacağız yani. Bizim başka bir şey istediğimiz, fazla bir şey istediğimiz yok.
Aslında bu sadece bir işçi dayanışması. Emeğimizi, hakkımızı arıyoruz. Başka bir şey istemiyoruz biz.
Biz sadece isteğimizi yerine getirsinler. Hakkımızı alalım, biz başka bir şey istemiyoruz.
Fabrikalarda siparişler birikti. Cuma gününden bu yana üç binden fazla otomobil üretilmedi.
Ay sonu sağdan soldan borç bularak yani bir türlü getiriyoruz. Yani so şeylerimizi, geçimi öyle sağlıyoruz.
İşçiler Türk Metal Sendikası'na tepkili. Sözleşme şartları bir yana, sendikanın işçi ailelerini arayıp baskı yaptığı öğrenildi. İşçiler hükümeti de uyardı.
Bu saatten sonra da bizden hiçbir şey beklemesinler. Oy kullanmayı kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şekilde düşünmüyoruz.
Coşkunöz ve Mako'da direniş devam ediyor. Delphi, Beyçelik ve Valeo'da her an eylem başlayabilir, her an üretim durabilir.